Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Başkent baskınlarıyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Baskın videolarının devamı için lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi başkentimizde artık son demlerdeyiz diyebiliriz. Bunu videonun sonunda göstereceğim. Başkentimiz bitmek üzere. Ne durumda onları göstereceğim. Ama önce bir baskınlarımızı halledelim dilerseniz. Elimizde bir başkent zirvesi var ve bu başkent zirvesine saldırı yapacağım. Taktik dolu farklı farklı kombinasyonlar kullanacağız. Şimdi başkent zirvesinin bir düzenine bakalım öncelikle. Düzenimiz bu şekilde. Hiç sevmediğim düzenlerden bir tanesi, problem yaratıyor arkadaşlar. Şimdi kenarda çarçöp binalar var abi. Bunları bir temizlememiz lazım. Orta tarafta bir tekli cehennem, arkasında bir tekli cehennem, mancınık ve roket atarlar var. Genellikle kullanmış olduğum ordu iskelet büyülü oluyor baskınlarda. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. İskelet büyüsü gerçekten çok güçlü. Şimdi baktığımız etapta farklılık olsun dedik. Kenarları bir temizlememiz gerek. Uzun zamandır bir okçu saldırısı yapmıyorduk. Dilerseniz bir okçu saldırısıyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle birazcık temizlik okçusu aldım. Haydi buyurun biraz da süper barbar alalım. Şöyle bir baktığımızda aslına bakarsanız dağ golemi almak istiyorum ama 160'lık bir barınma alanı var. Hani önden onu tanklatırsam tekli cehennem onu direkt görüp eritir. Tekli cehennem olmasa eyvallah, kullanalım. Onun dışında baktığımızda biraz daha koçbaşı alalım. Hadi önden tanklatmak için, boş beleş atmak için. Biraz daha okçu, biraz daha süper barbar alalım. Roket balon alalım kenar temizlikleri için de. Onun dışında baktığımızda da iskelet büyüsü ilk etapta almayacağım. İkinci saldırı ve üçüncü saldırıda almayı düşünüyorum. Çünkü burayı biz iki saldırıda fullleyemeyiz. Benim düşüncem bu yönde. Öfke alıyorum arkadaşlar. Bir de yıldırım büyüsü alıyorum. Kaydet dedim ve saldırıma geçiyorum. Şimdi genellikle başkent dışındaki bölümleri iki saldırıda alırsanız güzel. Başkentte de iki saldırıda alırsanız çok çok güzel. 3 saldırıda normaldir. Bu düzende 3 saldırı ideal. 2 saldırının pek yiyeceğini dediğim gibi düşünmüyorum. Arkada bakın bir süper ejder var. Arka tarafta gizli bölge yani. Şimdi önden bir tuzakları çıkartmak adına şöyle bir koçbaşı atalım. Sağda solda bir tuzak varsa çıkartsın istedim. Onun dışında süper barbarlarımı gönderiyorum. Şöyle sağ soldaki binaları bir alalım. Sonraki etapta şöyle bir öfke büyüsü kullanarak hemen okçularımı gönderdim bir bir. Ezici ile yandaki savunma binasını alıyor. Şuradan bir okçu atalım. Şuradaki devlerle birazcık uğraşacağız. Dev için gönderdim ve önden de bir tane barbar attım abi. Okçular çok çok vakit kaybetmesin istedim. Şuradaki bomba kulesine hemen bir okçu takviyesinde bulunalım. Sağ tarafa ve şu bölüme bir tane gönderdim. Evet, öfkeyi birazcık değerlendirmek istiyorum ve okçu gönderimi sağladım. Ama duvar öyle bir noktada ki okçular fark ettiyseniz birazcık dışarı çıktı. Tamam, tekli cehennem kulesini o alandan alacağım. Sol taraftaki bomba kulesini de hızlıca almak istiyorum. Şuradan bir tane roket balonumu hızlıca feda ettim. Tekli cehennem kulesini aldım. Güzel.
Bir tane top arabası var. Bu top arabasında bir adet okçu ekibiyle alırız diye düşünüyorum. Sol taraftaki bomba kulesi inmek bilmiyor. Ulan kaçıncı seviyesini bilmiyorum ama o kadar okçu attım. Hala inmedin. Okçular eskiden çok çok güçlüydü ama birazcık şu an öfkeyle bile çok verim alamadığımı düşünüyorum. Şuradan bir barbar gönderimi sağladım. Şuradan da bir okçu gönderimi sağladım. Son bir öfkemiz kaldı arkadaşlar. Bu öfkeyi de güzel değerlendirmemiz gerek açıkçası. Ezici iniyor sağ tarafta, bir problem yok. Şuradaki alana bir okçu ve bir roket balon gönderiyorum. Onun dışında sağ taraftaki bomba kulesinin de ineceğini düşünüyorum. Orayı da zaten roket balon alır. Bir tane öfkemiz kaldı. Bu öfkemizi de arkadaşlar şöyle bir gönderim sağlayalım. Bu alandan tekli cehennem kulesini almak için zorlayacağım. Şöyle bir roket balon gönderdim. Alamazsak da diğer savaşa hazırlık olsun kafasındaydım. Tamam. Şöyle son bir yıldırımız kaldı. Onu da merkeze gönderdim, gitti. Birinci savaşımızın başında %25'lik bir yüzde aldık. Tamam, çok çok iyi değil ama bizim diğer saldırılarımızda bu köyü üçlemek için duvar temizliği ve kenar temizliği gerçekleştirdik. Duvar temizliği dedim, yani ordunun ilerleyebilmesi için. Başkent zirvesine tekrar bir giriş yapalım. Şöyle bir bakalım abi. Evet, şimdiki savaşta iskelet büyüsünün gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Şuradaki büyücü kuleleri birazcık iskelet için problem. Ama oraları da koçbaşılarıyla hallederiz. Dar alandan eğer ki koçbaşı, binici vesaire atsaydım ordu ilerleyemezdi. Öndeki özellikle devler ve top arabaları bizim askerleri yerle bir ederdi. Böyle daha sağlıklı oldu. Şimdi arkadaşlar ordumu temizliyorum. Orduma koçbaşı alıyorum. Onun dışında binici alıyorum. Binicilerle savunmaları sersemleteceğim. Koçbaşlarını da önden tanklatmak için kullanacağım. Şu an bir süper büyücü almadım fark ettiyseniz. Neden almadım? Bakın burada süper ejder yok. Top arabası yok. Dev yok. Yani ön tarafta bize klan kalesi diye bir tabir edebileceğimiz köyü savunacak askerler yok. O yüzden direkt binici bastım abi. Şimdi saldırı butonuna geçiyorum. Saldır dedim direkt. İskelet büyülerini nereye atacağımı kontrol edeceğim. Şöyle bir bakalım. Tam merkeze bir tane atacağım. Sol tarafa şöyle atacağım. Şöyle atacağım ve şöyle atacağım. Daha sonrasında hemen koç başlarını şöyle ikişerli ekip olarak gönderdim. Öfkemiz de var. Şimdi binicileri dikkatli atmaya çalışıyorum. Önden zaten koç başları tanklıyor. Binicilerle de savunmaları sersemleterek ilerletiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Sol tarafa da gerek. Sağ tarafa birazcık destek gerekti. Oraya attım. Şuradaki öfkeyi hızlıca değerlendirelim. Çok güzel. Sol tarafa bir tane daha attım. Sağ tarafa da bir tane gönderelim. Sol taraf birazcık boş kalmış. Bir binici atıp buraya da bir yıldırım bıraktım. Arkadaki roket atarları vesaireleri temizleyelim derken geri kalan savunmaları unutmayalım. Bakın biniciler çok güzel ilerledi. Şimdi arkada süper ejder devreye girecek ve büyük Toplar devreye girecek. Bunlar bizim binicileri zaten fark ettiyseniz yerle bir edecek. Ama köyde savunma namına çok da bir şey kalmadığı için 3. savaşta burayı rahatlıkla fulleriz. Sadece ordumuza birazcık süper büyücü desteği almamız lazım. Burada da bunun sebebi süper ejderi hızlıca indirebilmek ve binaları temizleyebilmek. Şöyle bir riske de girilebilir. Bence girilir. Bu risk nedir biliyor musunuz? Hiç süper ejderle uğraşmayalım. İskeletlerle oyalattıralım. Binicilerle savunmaları temizlettirelim. Süper ejdere hiç denk gelmeyelim. Bence mantıklı abi. Süper büyücü hiç almadan da bu işi hallederiz. Şuraya bir iskelet, sola iki tane topa iki iskelet büyüsü. Soldaki mancınığa da bir iskelet, gerisine binici. Koç başından biniciden 1-2 silip abi kenar temizliği için barbar alırım ama. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu barbar mantıklı olur. İskeletler son binayı da aldı. Yavaştan ölüme gidecekler. Belediye binası bu alanda önemli arkadaşlar. Binicileri mantıklı yaymamız lazım. Savaşı bitir abi, bekleyemeyeceğim. 5905 aldık. Şimdiki savaşta fullleyeceğiz. Net zaten. Hemen saldır dedim. Şöyle biniciden bir sildim. Koç başından 2 sildim. Arkasına süper barbar gömçerttim 5 adet. Kaydet dedim. Saldırı butonuna geçiyorum. Şimdi canlar buraya bir iskelet attım. Şuraya bir iskelet attım. Şuraya bir iskelet attım. Şimdi şöyle hemen hızlıca savaşımızı başlatalım. Koçbaşlarını yeterli seviyede gönderdik. Şuralara barbar da atalım. Şuraya da atalım abi. Belediyeyi almak için binici desteği çok önemli. Şuraya da barbar attım. Belediyenin orası temizleniyor. 3 binicimi elimde tutuyorum. Bir problem yaşarsak hemen halledeceğiz. Şuradan bir binici atalım abi. O alanı da hızlıca geçelim. Çok güzel, belediye indi. Kafa rahat. Soldaki mancınık indi. Bakın süper ejder bizi öldürmeye çalışıyor ama o kadar askeri nerede öldürüyorsun kardeş? Canına yanarım ya. 3 yıldız. Bitti gitti. Bitti gitti. Bu kadar. <laughs> Değil mi? Çok güzel. Evet. 3. saldırımızda başkent zirvesini fulllemiş olduk. Şimdi burada biz ne kullandık abi? Öfkeli okçu kullandık. Süper barbarlı. Binici, iskelet, koçbaşı kullandık. Şimdi kalan 3 savaşımızda farklı kombinasyonlar deneme çabamız olacaktır. Şöyle bir bakalım. Evet, kaçıncı sıraya gelmişim? Yeni baskın açıldı bu arada. Şu an 6. sıradayım. 13.021 aldım. Ulan beni bekliyorlarmış. Direkt açıldı. Şimdi bir ejderha kayalıkları patlatalım. Evet, garnizonların seviyesine bakalım arkadaşlar. 2, 3, 2, 1. Çok güzel. Garnizonlar direkt düşük abi. Biz buralara yıldırım vurarak dış tarafta kesim işlemi yapacağız. İki saldırıda fulleriz diye düşünüyorum. Bu ordumuz için cehennem ejderi basıyorum. Full yıldırım basıyorum. 7 tane.
Onun dışında iskelet büyüsü basıyorum ve balon basıyorum. Önden de tanklamak için dev bastım. Şu fıçıdan azalttım. Dev bastım. Bir tane daha azalttım. Koçbaşı bastım duvarları kırabilmek için. Evet, gayet ideal bir ordudayız. Roket balonu da almayacağım ya. Hadi cehennem ejderinden kısayım. Roket balon orada da olmayınca ne bileyim içim rahat etmiyor canlar. Şöyle bir kombinasyon bastım. Bence gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Kaydet dedim. Ejderha kayalıklarında direkt garnizonların seviyesi düşükse bu orduyu kullanın arkadaşlar. Saldırıma geçiyorum. Şimdi sol taraftaki garnizon yakın. Sağ taraftaki de yakın. Şuradakini ve arka taraftakini bir yıkalım. Şu alanı da yıkalım. Bakın 1, 2 attım. Garnizonu yıktım. 1, 2 yaptım. Yıkamadım. Bir tane daha attım. Şuraya da keza 2 tane gönderdim ve yıktım. Şimdi garnizonu yıkılan süper ejderlerimiz bize doğru geleceklerdir. Şöyle bir adet okçumuzu gönderelim. Buradaki evleri yıksınlar. Şu an görünmez olduğu için süper ejderler gelmiyor. Ama görünür olduklarında gelecekler. Geliyorlar zaten. Sağ taraftaki ve sol taraftakini de aldıktan sonra ikinci savaşımız çok daha rahat olacaktır. Buyurun gelin süper ejderler. Şimdi şuradan bir koçbaşı atalım. Şu alan gayet ideal. Buraya toplanıyorlar abi. 2 adet şöyle ve şöyle dev atıp hemen cehennem ejderlerimi yaydım. Evet, cehennem ejderlerimle şu an süper ejderleri yıkmaya çalışıyoruz. İki tanesini indirdik. Şuradan bir koçbaşı, arkasına bir cehennem. Şuraya da bir cehennem attık mı bu işlem tamamdır. Evet, soldaki de temizlendi. Sağdaki de temizlenmek üzere. O da temizlendi. Bir tek sağ taraftaki kalıyor arkadaşlar. Bu alandan da şu şekilde fıçılarımı gönderiyorum önden tanklamak için. Bir tane koçbaşı atıyorum. Şu alandan bir okçu gönderdim. İskelet fıçısını gönderdim. Arka taraftaki hava savunması inecektir. Şuradan bir fıçı atıp bir de roket balon attım. Roket balon da ikiye ayrıldı. Şimdi fark ettiyseniz önemli savunmaları temizlemiş bulunuyoruz. Bunlar nedir? Süper ejderlerdir. Şimdi biz bir sonraki savaşımızda farklı bir saldırı yapacağız. Ne de olsa bizi öldürecek askerler öldü arkadaşlar. Birinci savaş 2315 altına tamamlandı. Şimdi hızlıca bir köyümüze bakalım. Biz bu köye iskeletli binici yapsak yer mi? Şöyle bir bakalım. Bomba kulesi 1, bomba kulesi 2. İki tane bomba kulesi var. Arka tarafta bir bomba kulesi daha var. Sol tarafta pek de bir şey yok. Şimdi şifa büyüsü de alabiliriz. İskelet büyüsü de alabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Önden okçularla şuradaki mancınığı temizlemeye gerek var mı? Bence yok abi. Şifa büyüsü almaya çalıştığımızda kaç tane şifa alırız? 2 tane şifa alıyoruz.
Kaydet diyelim. Şu alana bir bakalım. Buradaki bomba kulesine binici birazcık destek. Önden koçbaşı tamam. Abicim şimdi çok aradayım. İskeletli mi dalsam? Normal şifalı mı? İskeletli bana daha garanti geldi ya. Ben iskeletten vazgeçemiyorum birader. Niye bilmiyorum ama vedalaşamıyorum. Şöyle aldım. Arkaya birazcık binici takviyesi yaptım. Süper büyücü de alacağım. Süreden patlamak istemiyorum. Hani öyle bir şey olursa diye. Şöyle 3 tane aldım. Bir tane de barbar. Almayacağım abi. Koçbaşı alacağım. Zaten öndekiler patlayınca halloluyor. Kaydet dedim. Saldır dedim. Şimdi canlar. İlk etapta mancınık bölümünü temizlememiz gerekiyor. Bu alanda şöyle bir iskelet büyüsü vuralım. Önden koçbaşılar gelsin. Peşine de binicilerden destek geliyor. Şimdi bu alanı bir temizleyelim. Süper büyücü desteği de verdim. Okey, bu alan temizlendi. Şimdi sol taraftan da giriş yapabilirim. Birazcık ordunun gidişatına bakalım. Şuraya atalım abi. Şöyle bir binici yeterli olur. Evet, şu alana bir iskelet büyüsü atıyorum. Şu alanda bir iskelet büyüsü atıyorum. Şimdi koç başlarımla destek verip bir süper büyücü attıktan sonra binicilerimi yollamaya başladım. Evet, üst taraftaki büyücü kulesi de indi. Sağ taraf temizlendi. Gayet başarılı gittik abi. Şu bomba kulesi indikten sonra şöyle tekli cehennemi de durdurabilmek için bir binici daha gönderdim. Evet, gayet başarılı gidiyoruz. 3 yıldız hayırlı uğurlu olsun. Görmüş olduğunuz gibi yıldırımlı bir ön temizlik yaptım. Süper ejderleri aldım. Daha sonrasında da iskeletli binicileri yapıştırdım geçtim arkadaşlar. Sağda bir şey kaldı mı? Hiçbir şey yok. Sol tarafta bir şey kaldı mı? Şimdi kalmayacak. Sol tarafta da kalmayacak. Evet, burayı da hallettik an itibariyle. Gayet başarılı bir saldırıydı. Ejder kayalıklarında gördüğünüz gibi garnizon 1. 2. seviye görürseniz bu ordularla yapıştırın geçin abi. Şimdi bakalım balonla gününde iki saldırıda Nihat fullemiş. Güzel. Buraya bakalım, iki saldırıda fullenmiş. Biz zaten iki saldırıda fullledik. Şimdi Golem Ocağı'nda da ekip arkadaşlarımıza bir güzellik yapmamız lazım. Zaten bildiğiniz basit ordu. Aynı kombinasyonla girelim. Hiç değişikliğe gerek yok. Hızlıca önden koç başları, arkadan da çatapat biniciler. Şöyle bakın, eziciye denk getirmiyorum. Sağ tarafa da şöyle bir iskelet attım. Önden koç başlarını 3 parmak tanklatıyorum. Binicileri de şöyle yavaş yavaş gönderdim. Süper büyücülerimi de her alana göndererek destekliyorum. Sağ taraftaki iskelet büyüsü olduğu için sağ tarafa biraz daha fazla destek vermeye çalıştım. Hem orta hem sağa gitsin diye. Ortayı zaten iskelet büyülemiştik. Şuraya da bir binici bıraktık mı? Bizim aldığımız köyden verimden sonra diğer savaşta çok güzel üçlenir. Burası zaten biz neredeyse tek saldırıda fullledik. Şuraya bir de yıldırım attım abi. Yani gördüğünüz gibi neredeyse tek savaşta fullleyeceğim ha.
Bu arada altın boşa gidiyor. Sadece ona üzüldüm. Şu sağ taraftaki mancınık inse, iskeletler onu indirebilseydi 3 yıldız alacaktım bu arada. Solda bir roket topu var. Biniciler geliyor. Öl artık mancınık. Tamam aldık abi, güzel. Oğlum elimizdeki orduyla sol tarafı fuller miyiz? Neredeyse tek saldırıda köyü fulliyordum. Biniciler önden gitmeseniz aslında birazcık binici bırakıp şuradan sol taraftan bir roket topunu tanklatabilsem üçlemiştim. Ordunun hepsini atmasam üçlemiştim. Vallahi billahi üçlemiştim. Eziciyi bayağı bir asker kaybımız oldu abi. Tamam yine çıktık da yok, binici kalmadı. Birazcık binici kalsa hallettiydik ha. İskeletler geliyor. Süper büyücü var. Roket topunu alır mıyız? Yok. Şurada daha iskelet var da onlardan bir cacık gelmez. Bizim zaten altında oldu. Şu savaşı bitirelim arkadaşlar. 6300 küsur aldık. Diğer savaşta her türlü fullenir burası. Evet şu an baskında ikinci sıraya ulaştım. 27.912 güzel. Başkente de saldırdığım için ekstra altın gitti arkadaşlar. Şöyle geriye gelelim. Şimdi bizim başkent ne durumda? Buna bakacak olursak. Başkent zirvesine girelim abi. Başkent zirvemiz full artı full. Burada yapılacak herhangi bir yükseltme yok. Hemen aşağıya gelelim. Barbar kampına bakalım. Barbar kampı da full artı full. Bir geri gelelim. Büyücü Vadisi'ne bakalım. Büyücü Vadisi evet sadece koru, kaya, şey kalmış yani. Orman morman kalmış. Savunma kalmadı. Burası da full. Hemen aşağı iniyorum. Balon Lagünü. Balon Lagünü'nde bir tek tüm duvarlar kalmış. Onu da şimdi ben bitirdim. Oo, duvarlar bembeyaz oldu. Burayı da fullledik abicim. Burada da gördüğünüz gibi orman morman kaldı. Onları en sona bırakıyoruz arkadaşlar. Golem Ocağı'na bir bakalım. Golem Ocağı'nda birazcık savunmalarımız var. Az bir şey kalmış ama burası da bitti sayılır. Hemen şu hava savunmasına bir destek atalım. Onu da bitirelim abi. Kafa rahatlasın. Şuradan bir hızlı roketlere de destek atalım. Burası da bitti. Gel abi geri. Altını da harcadık bu arada. İskelet Parkı'na bakalım arkadaşlar. İskelet Parkı full artı full. Hemen gelelim inşaatçının atölyesine. İnşaatçının atölyesinde bir tomruk tuzağı ve hava bombası kalmış. Sonra da 5 tane savunma kalmış duvarlarla birlikte. Buradaki duvarlarımız çok geriymiş. Sonrası zaten gördüğünüz gibi çalı çırpı falan filan. Tamam. Sağ tarafa gelelim, en sonunda ejder kayalıkları. Burada da sadece tüm duvarlarımız kalmış durumda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başkent yani 1-2 ay sonra full artı full olarak tamamlanacak diye düşünüyorum. Videosunu da sizlere sunarım arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.